Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün kameranın arkasında Efe var. Şimdi bugün video konusu Efe gel şöyle çek. Kasaptan köpeklere kemikli et, böyle yağlı et getirdim. Burada kazanımız var. Kazanımıza bunları kaynatıp süslü albay. Eniye de hafif böyle ekmekli yapacağım suyundan. Çıkarabilirsem şu etlerden, yağlardan çıkarıp yapacağım. Şimdi şuraya bir ateş yakayım. Efe ateşi buraya yakmasak mı ya? Neyse yarın arkadaşlar bunları da atıyorum.
Aa, bilmem ki.
O zaman o şeyi de süpürürüm, ateş şeyini. Şimdi eniyi de çıkaracağım. Sabahtan beri hiç gezmedi, dolaşsın. Dur dur. Acıktı bu da. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Bakın alışıyor yavaş yavaş artık bana. Gel. Acıktın mı sen? Bak geziyor şimdi, gel. Acıkmış bu da. Şimdi ona da o etlerden, kemiklerden, haşlama suyundan vereceğim. Çekil oradan, çekil. Albayın da önüne attık. Biraz çeksene albayı. Dur. Lucy'ye de attık. Onlar birer tane yedi. Şey verdik. Şimdi şu ateşin yanmasını bekliyoruz. Yanıyor zaten. Şu çıraydı zaten. Şimdi ağırlıyor. Gel. Gel. Gel paşam. Gel benim oğlum. Gel, gel benim paşam. Gel. İşeyecek şimdi bak. Tamam kapat. Arkadaşlar şimdi ocağımızı yaktık. Yavaş yavaş yanıyor. Yarım da su koydum. Şimdi bunların hepsini koymayan değil mi Efe? Nasıl yedireceğiz bunların hepsini?
Yani sen bilirsin.
Artık elimizi batıracağız. Birer birer atacağız. Suyunda da şey yapacağım arkadaşlar. Köpeklere kemik suyu. Dur. Dişini kıracağım. Bırak. Yeterli mi Efe sence bunlar? Biraz daha atayım mı?
Biraz daha atalım ya.
Su da yavaş yavaş ısınmaya başlamış. Acıkmış bu ya. Bekle bekle oğlum, bekle paşam. Hadi bunda burada yağ var. Al.
Arkadaşlar böyle eniye etli yağlı topladım. Gel. Gel. Gel paşam gel. Böyle bunlar pişene kadar süslünün ve albayın önüne de birer kemik attım. Onlar şimdi acıktı, habire üstüme zıplıyorlardı. Attım. Onlara yoluyor şu an. Ortalama on beş dakikaya falan da ateşe çek bak, ateş de harladı. on beş dakikaya falan şey olacak. Maşallah iştah açılmış ama bunun bak. Fark ettiyseniz bana artık çok yakın davranıyor. Gel.
Evet evet ben fark ettim.
Ah. Gel. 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 Ah. Ses geliyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Mikrofon yok ama takır takır sesler geliyor. Or- ortaya odakla Efe. Albayı da çek. Albayı da çek. Arkadaşlar bakın böyle küçük bir kemik attım. Bol yağlıydı. Enik de böyle yiyor. Aferin sana paşam. Aferin. Etin suyu yavaş yavaş çıkıyor. Şimdi bakın şöyle albayı da çekeyim size. Paşam yiyor mu? Aferin sana. Aferin oğluma. Arkadaşlar böyle suyunu alacağım. Sıcak su. Böyle bunlara ekmek doğrayacağım. Daha sonra üstüne de ilave edeceğim biraz sudan. Dur bırak lan bırak. Bak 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 çek şunu çek. Oğlum. Bırak onu. Vereceğim sana. Şimdi biraz da suyundan alayım. Bir dakika şu kapla alabilirim. Çekil, çekil oğlum. Dur yanarsın bak dur. Çekil sıcak daha sıcak dur. Biraz burada dursun. Biraz ılıdım vereceğim. Şimdi şu eniye de vereyim.
Gel, gel. Arkadaşlar suyunla falan daha makarna, pirinç öyle bir şeyler yapacaktım köpeklere. Makarna yapıverecektim ama babamın işi çıkmış. Yani benim aşağı inmem lazım. Dur şunları biraz küçük yapalım Efe. Küçük yap, küçük. Efe sen dikkat et koç.
Bir, bir şey aldı lan bu burada.
Yer o yer bırak onu. Bir şey yok sonra. Biraz daha ekleyeceğim üstüne. Şimdi şöyle koyalım, soğusun biraz. Üstündeki zaten soğumuş. Gel. Gel. Al. Şşt, dur. Albaya da yapayım aynısından. Dur albay dur. Dur. Bak nasıl Efe, onu çeksene.
Çektim çektim.
Tamam çeksen gel. Bu kemikleri de yarın kaynatacağım arkadaşlar. Albaya fazla mı kaldı sanki biraz ekmek? Dur. Dur.
Biraz daha koy.
Suyundan mı?
Evet. Yet, yeterli.
Yeterli mi? Dur lan yanacak kızım oğlum ya. Bakayım. Gel. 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 Yakınlaş biraz. Beğendin mi paşam? Aferin sana. Aferin. Şimdi daha deminden beri et yiyor zaten. Karnı minicik. Bir de o biraz şey bakılmış, hor bakılmış. Onun da videosunu zaten dün yüklemiştim. O yüzden doydu. Bunu da orada koyacağım. Karnı çıkacak. Gel. Gel. Acıktıkça yesin bu. Gel. Şimdi albaya vereyim. Bir dakika, bu biraz daha dursun. Bakayım su kaynıyor mu artık? Heh, su kaynıyor. Etler doldu. Şöyle, şöyle.
Gel. Alabay gel. Efe gel gel. Aferin. Dur. Hayır. Bak bebeğe kızıyor. Bebek oradan kafasını uzatıyor. Gel sen. Gel. Seninkini de getireyim. Dur. Efe şimdi bir videoyu kapat. Şunu indirelim. Ondan sonra kemikleri verirken devam ederiz. Başladı mı abi? Arkadaşlar şimdi bu bayağı soğudu. Bakın şöyle haşlandı et. Şimdi bunları vereceğim köpeklere. Çok vermeyeceğim kemiği. Al. Burada hem şey yapsınlar. Yesinler. Dişleri falan şey yapsın işte. Albayı da vereyim. Gel. Yakınlaş. Ekmekleri döndü arkadaşlar. Biraz yediler. Zaten sabahtan beri yiyorlar. Bu da et istiyor değil mi? Buna da buradan bütün parçalarını ayarladım. Böyle bol yağları veriyorum buna. Gel. Al. Al. Orada ileri götürüp yiyor. Şimdi bunları arkadaşlar dolaba atacağım. Yarın bir tur daha kaynatacağım. Onun videosunu yapmayabilirim. Şunu da katayım, bu enin yemeği. Enin yemeğini de koyayım şuraya. Onu da içeri kapacağım. Çünkü sürü köpeklere bunun yemeğini yiyebilir. O yüzden kapacağım. Bunu da koyacağım. Kemikleri büyük ihtimalle atarım ya da sokak köpeklerine falan veririm. Suyu da kalacak. Ekmeklere şey yapacağım. Isıtıp ısıtıp vereceğim. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.